Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alina, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Dog House oynuyoruz. beş bin lira başlangıç kasamız var. on sekiz liradan farmlamaya başlıyorum. Eğer ilk defa videolarıma denk geldiyseniz beğenip abone olarak kanalıma destek olabilirsiniz. Umarım iyisinizdir, kazançlarınız güzeldir. Kazançlarınızı da yorumlar kısmına yazarsanız, hatta kazandığınız videoları benimle paylaşırsanız eğer, sizden gelen kazançlar videosu da çekebilirim sizler için. Güzel bir başlangıç yaparız, güzel bir kazanç sağlarız diye umuyorum. Şöyle dört bin liranın altına düşmeden e, oyuna girmeyi hedefliyorum. Umarım hem kazancımız hem de hedeflerimiz yolunu bulur. Oynadığım siteleri de yorumlar kısmına sabitliyorum. Güvenli bir şekilde yatırım sağlayabilirsiniz, kazanç sağlayabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yaşarsanız yaşayacağınızı düşünmüyorum ama bana Telegram veya Skype adresimden de ulaşabilirsiniz. Onları da yorumlar ya da açıklamalar kısmına etiketliyor olacağım. Artık oyuna girmen lazım ya. Yani e, burada karabaşları görmeye başlamamız lazım. Evet. Girdik bile oyuna. Güzel, dört binin altına girmeden oyuna girmek istemiştim. Bakalım e, on sekiz liradan bize ne kadar verecek? Hadi. Şu free spinleri de biraz uzun tutarsan eğer. dört, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki free spin yanlış saymadıysam eğer. on iki free spinle yolumuza devam ediyoruz. Hadi bakalım. Küçük küçük büyük büyük kulübeler görmek istiyorum. Bu oyunların e, ilk free spinlerinde bazen wild atıyor, bazen atmıyor. Bana genelde atmıyor ama e, oyun sonradan açılıveriyor. Hadi ilk kulübemizi alalım. Evet, ilk kulübemiz geldi. Şimdi ikinci sıraya bir kulübe bekliyorum. Talebim bu yönde. Gönderecek misin? Hadi. Şu boşa gitmese spinler, kulübeleri atsa. Atmadı. Gelmiyor. Tek kulübeyle yolumuza devam ediyoruz. Karabaş da atmıyor, en azından üzmüyor. Hadi. Son spinler. Oyunu açtık diyelim. Yani ee, girdi oyuna. Yavaş yavaş oyunu açıyoruz. Güzel bir kazanç sağlatacaksın bize. İnanıyorum sana. iki yüz seksen sekiz lira kazandık. Yolumuza devam. <coughs> on sekiz liradan farmlamaya devam edeceğim.
Çünkü istediğim parayı vermedi. on sekizden bir kazanmış olmamız gerekiyor bence. Haydi az önceki gibi yine dört binin altına düşmeden oyuna girelim. Girelim ki bana kazandır Dog House'cum. Karabaşları, kulübeleri peş peşe görmek istiyorum. Hiçbir hayvan kulübesiz kalmasın. <laughs> Kalmasın, evet, girdik. Bakalım bu sefer kaç free spin verecek. En az bir on bir free spin vermen lazım artık. Güzel. İlk şeyde sırada ooo en az on bir dedim, bayağı verdi. Ben hesap oh oh oh. on sekiz free spin. Güzel. <coughs> Bu oyun uzatmıyor. Uzatmıyor olduğu için on sekiz free spin'e başlamak çok güzel. Ama boş geçmeden kulübeleri atması gerekiyor. Kulübeleri at artık. Heh, ilki geldi. Şöyle on free spin'e kadar e, üç tarafı da kulübelersek eğer güzel kazanç sağlatır bize. Boş geçmemesi lazım. Boş geçme yani. En az iki tane de bir tane kulübe atman lazım her sıraya. Bak hala kulübe atmıyor. Yani peş peşe oyuna sokuyorsun da kulübe vermiyorsun ya. Bir müdahale edeceğim. Edeyim. <gasps> Geldi. Güzel. Müdahale edince geldi. Hem de çok güzel ekran oldu. Hadi peş peşe. Bir kulübede ben müdahalesiz istiyorum senden. Tam orta aşağıya. Bir de karabaş ver bana. Orta aşağıya dedim ama ortaya da olur canım. O da olur. dört yüz lira buradan verdin. Güzel. Hadi. Hem kulübeli hem karabaşla. Karabaş ver. bin yüz altmış iki lira da buradan verdin. Şimdi bari bize karabaş ver. Kulübe vermiyorsun, karabaş ver. Hadi ya. bin dört yüz otuz bir liraya şuraya bir karabaş versen var ya, kasamız on bin olmuştu. O karabaşı başa atman lazımdı. bin yüz otuz dört lirada böyle. Hadi. Allah'ım, son free spinlerde bir tane daha kulübe attı. Son, son şeyde free spin'de de bir karabaş. Karabaş gelmedi. Ama yedi bin dokuz yüz on bir lira kazandırdı bize. Güzel oyun. on sekiz liradan yedi bin dokuz yüz on bir lira aldık. Kasamız on binin üstüne çıktı. Devam. Bilerek yükseltmiyorum. on sekizden güzel ödedi. Bir daha aynı serilikte oyuna girerse şöyle on binin altına düşmeden bir de bizi kulübelerse çok şahane şeyler olur. Hadi.
Biliyorsun seni seviyorum. Sana inancım tam. Üzme beni. Oynadığım siteleri aşağıya yorumlar kısmına bırakıyorum. Ya bu ara var ya videoda ne zaman e, oynadığım sitelerden bahsetsem e, oyuna giriyor. Cümlemi de tam, tamamlayamıyorum. E, aşırı derecede heyecan yaptırıyor. Yeni yeni totemim bu oldu. Gerçekten. <coughs> Güzel. on üç free spin. on sekizden sonra on üç. beş free spin'i boş geçiyorsun zaten. Boş geçmeden devam. Yine az önceki gibi aynı atsan kulübelere. Tamam, ortaya attın. Bir sağa, evet. Şimdi bir de sola istiyorum. Gönder gelsin. Karabaş'a, üf, üçüncü sırada kulübe yokken karabaş atma ya. Cık. Kulübe yattığı yere bak. Gerçekten kalbim kırıldı şu an. Üçüncü sıraya kulübe vermeden karabaş attın. Şaka gibisin. Sona atıyor şimdi de. Neyse, ümidimizi kesmiyoruz. Daha dört free spin var. Belki az önceki gibi iki kulübe daha aynı anda indirirsin. Yok. Bir deneyeyim dedim de indirmedin. Bir daha denedim. Gene indirmedin. dört yüz yirmi yedi lira da buradan. Hadi be karabaşım. Hadi be karagözlüm. Son dakika verdiği kulübenin yerine bak. Güzel, gene de bin lira kazandık. on sekiz liradan bin lira, bin lira yetmiş beş, bin yetmiş beş lira. bin yetmiş beş lira daha kazandık. Şu küsuratı da farmlarken girersen şey yapalım ya. Çok on sekizden farmladık. Hadi yükseltelim birazcık. on sekizden girdin zaten, oyuna verdin. Gireceksen yirmi dörtten gir. Şu küsuratta belki yaparsın bir güzellik. Hadi be. Hadi minnoşum. Yavaş yavaş. Minik minik ara ödemelerle. on ikinin altına düşmeden. Ben o sırada totemimizi yapayım. Oynadığım siteleri aşağıya yorumlar ya da açıklamalar kısmına sabitliyorum. Güvenli bir şekilde yatırım sağlayabilirsiniz. Kazancınızı sağ çekebilirsiniz. Ee, ben bu zamana kadar hiçbir sıkıntı yaşamadım. Hem yatırım hem de kazandığım, e, kazandıklarımı çekmek konusunda. Ama sizler de bir sıkıntı yaşarsanız Skype ya da Telegram adresimden bana ulaşabilirsiniz. Videolarımı da ilk defa izliyorsanız beğenip abone olarak bana destek olabilirsiniz. Onları da e, Telegram ve Skype hesabımdan da dönüş sağlayın. Telegram'da e, bekliyorum size.
Totemim tutmadı ya. Cümleyi de toparlayamadım. Ay girdin. Tamam. Güzel. yirmi dört liradan girdik. on binin altına düşmeden girdik. Bakalım kaç free spin gelecek. Bir bir verme ya. Hepsi bir olmasın. Bir üç alayım. Hepsini bir verdi. dokuz free. Yo, iki vermiş. Gözüm de görmez oldu. Yaşlanmışım. on iki free spin. Ben hepsini bir zannettim. dokuz free spin'le devam edeceğiz diye düşündüm. on iki free spin'le devam ediyoruz. on iki free spin'de verecek misin kulübelerimi artık? Havalar soğuk. Bu minnoşlar kulübesiz kalmasın. Ortaya verdin. Sağlı sollu atıver. Köpeklere bağlasaydım bir de komple keşke ya. Ay yok. Gerçekten. Bugün Dog House kulübe konusunda birazcık cimri. Yani bu kadar çok oyuna hızlı girmeme rağmen o kadar kulübe vermedi ki. Bak son dakikalarda aynı anda iki tane attı. O kadar kulübe vermedi ki yani bu beni üzdü. En azından on iki binin altına düşmeyeceğim diyordum. on iki binde bırakalım. Çünkü bu böyle devam eder. Çok yüksek kazançlar sağladığımızda bazen bırakmıyoruz ama bu kadar kulübe vermiyorsan ben bunu on ikide bırakırım. Buraya kadar izlediyseniz beğenip abone olarak bana destek olabilirsiniz. Günün hangi saatinde oyun oynuyorsanız sizlere de iyi şanslar diliyorum. Hoşça kalın.